Karatay Belediyesi sabahın erken saatlerinde işe veya okula gitmek için yola çıkan vatandaşlara sıcak çorba ikramında bulunuyor. Belediyenin mobil büfe ekipleri çorba ikramını sabah saatlerinde özellikle ilçede işçi servislerinin yoğun olduğu yerlerde, otobüs duraklarında ve meydanlarda yapıyor. İçleri ısıtan ikramı memnuniyetle karşılayan vatandaşlar Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'ya teşekkür etti. Soğuk havalarda gönülleri ısıtmak için çorba ikramı yaptıklarını kaydeden Başkan Hasan Kılca, çorba ikramının süreceğini belirtti. Başkan Kılca, Karatay Belediyesi olarak soğuk Konya sabahlarında hemşehrilerimize sıcak çorba ikramında bulunuyoruz. Çünkü paylaştıkça mutlu oluyoruz. Çorbamızı da paylaşarak gönülleri de ısıtmak istedik. Kış boyunca da bu imkanı Konyalı hemşehrilerimize sunmaya devam edeceğiz, dedi.